Arkadaşlar bakın Kerem'le gol attım. Göstermedi. <coughs> Ne atayım? Bak. Gel gel. Ben kimseye pas vermedim. Şut ve gol attım. Kerem'i alın derim. İyi şutları var. <coughs> İzliyoruz. Ve gol. Az öncekini biraz daha ileriden atmıştım. Baksanıza. Allah Allah Allah, tekrar Kerem. Bak tam Allah. Böyle oldu diyecektim, çıkardı. Bak yine çıkardı ya. Normalde tam oldu diyecek diyecektiğim yer var ya. İşte oradan gol atmıştım ama bu sefer tuttu. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Allah kaptım. Allah. Kerem'in golü. Uzaktan atamasak da güzel bir gol geldi. Gel buraya, gel gel. Gel bakayım. Gel bakayım. Pas. Allah Allah Allah. Allah dedi genç Osman. Kerem'in golü. Tekrar Kerem. Bugün size Kerem'i tanıtıyorum. Bu arada like atmayı unutmayın. Videolara emek verin. Bir like atsanız like at, ne olacak demeyin. Arkadaşlar lütfen like atın. Yine Kerem.
Ne kadar like atarsanız yine tanıtma videoları gelecek. Daha Muslera'yı tanıtacağım. Sonra Mertens'i tanıtacağım. Ondan sonra daha kimleri kimleri tanıtacağım. Çünkü daha iyi tanıtacağım. beş sıfır. Maç bitti. Görüşürüz, bay bay. Like atmayı unutmayın.